Saffet Aktaş. Ben Ömer'in babasıyım. Ömer on bir yaşında. on bir yıldan beri Ömer gastrostomiden besleniyor. Yani gastrostomi dediğimiz olay bu tıptaki ismi gastrostomi, bu göbekten beslenme. Bu ben bunu sabah akşam... Ömer yat oğlum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye dur, dur, dur. Bir saniye oğlum dur. Sabah akşam pansuman yapıyoruz. Günde sekiz defa beslememiz var. İşte bu devletin verdiği mamalarla. yirmi defa yine gastrostomiden, yani tıp dilinde gastrostomi, halk dilinde göbekten besleme dediğimiz. Buradan sekiz besleme, yirmi defa suyunu vererek aynı zamanda Ömer'de tabii üç tane sendrom var. Yarık damak sendromu, asfiktik sendromu. Yarık damak bütün insanların damağı U gibi de bununki V gibi, yani yarık oradan kaynaklanıyor. Ee, tabii bir de Ömer'de yutma bozukluğu var. Yutması yok. Yani ağızdan hiçbir şey almıyor. on bir yıldan beri sürekli göbekten besliyoruz. Buna da tıp dilinde asfiktik diyorlar. Yutma bozukluğu. Bir de Ömer aynı zamanda epilepsi hastası. üç yıldan beri de epilepsi var. Buna da tabii serebral palsi diyorlar. İşte bu şekilde bunu biz sabah akşam pansuman yapıyoruz. Ayda bir defa ben bunu değiştiriyorum, bu besleme sondasını. Bunun aslında bunu doktorlar değiştirmesi lazım ama ben tabii bunun eğitimini aldığım için Pamukkale Üniversitesi'nde bu değiştirme işini kendim yapıyorum. Ama tabii biz en çok, bir dakika Ömer'im dur, dur abi besleyeceğim.
Ömer şuna bakar mısın?
Heh, heh. Bize en çok e, zorlayan tarafı Ömer'in işte böyle yedi yirmi dört sürekli tükürüğünü yutamadığı için tükürüğünde boğulup ölmesin diye.
Şuna bak, burada burada sana bakar mısın burada? Bakabiliyor musun?
Yani çünkü doktorlar bize tükürüğünde boğulup Allah muhafaza ölebilir dediler. Ama biz buna e, şey vermemek için, fırsat vermemek için bir aspire makinemiz orada var, bir tane o köşede var, bir tane burada var. Yani her yerde üç beş tane aspire makinemiz var ki sürekli böyle tükürüğünü çekiyoruz. Akşamlar yattığı zaman da Ömer'in mamaları bu şekilde, hani yastığını biraz yüksek koyuyoruz. Yan çeviriyoruz ki Ömer'i hani kendiliğinden tükürük mideye gitsin ki ciğerlerine gitmesin diye. Ama tabii yine de gecede iki üç defa yine aspire yapıyoruz yani tıkandığı oluyor gecede bu şekilde. on bir yıldan beri bu hale getirdik hocam.
Hiç over
Peki tedavisi konusunda e,
Tedavisi yok hocam. Hiç yani hiçbir kimse bunun iyileşecek demedi. Hatta yarık damağını ben Pamukkale Üniversitesi'nde diktirecek oldum bir zamanlar. Çünkü duydum böyle yarık damakların dikildiğine dair. Orada bir profesöre gittim. E, dedi ki yani yutması gelmeyeceği için boşuna dikmeyelim dedi. Önce yutması gelsin ki ben ondan sonra damağı dikerim dedi. O şekilde e, dikmediler. Tabii Ömer'de gözde de problem var. Çok öyle normal görmüyor. Hem şaşı bakıyor hem kulaklarında problem var. Yani kulakları normal insanlar gibi değil.
vereceğim vereceğim Ömer.
Biri yüzde otuz beş, biri yüzde elli duyu kaybı da var. Yürümede problem var. Öyle çok fazla kendi halinde yürüyemiyor. Sık sık düşmeleri var onun için. Ama işte biz böyle başında bekleyerek Ömer'imizi bakmaya çalışıyoruz.
evet, Allah yardımcınız olsun diyelim.
Amin.
E, zor bir görev. E, anne baba olarak da zor, çocuk açısından da zor, Ömer açısından da zor.
Ama ne yapacağım, bu bizim...
Peki bu konuda size destek olan birileri var mı acaba?
Yok hocam, öyle bir Yani herhangi bir yerden bir destek yok maalesef. Sadece işte devletin verdiği bakım parası var.
Ömer vereceğim. Dur <laughs> vereceğim. Ömer.
Anneye onu veriyor. Onun dışında bir öyle bize bir destek veren yok yani.
Ömer sen bunu var ya. Bunu şey yap, vereceğim ben sana.
Peki bir e, talebiniz olacak mı? Ee, çeşitli yerlerden, kurumdan, sivil toplum örgütlerinden ya
Ömer
Ya bizi ziyarete gelsinler.
da
Yani ben kimseden bir beklentim yok. Yani şimdi yani şu, şu, şu tedavi olsa şu kadar masraf olsa tedavisi olur deseler, hadi diyelim ki ya işte şu masrafı karşı, ama şimdi bize bununla iyileşecek diye kimse bir şey söylemediği için biz kimseden bir beklentim yani bir, bir ziyarete gelsinler.
vereceğim ben. <laughs>
Yani ben tek moral, bize moral desteği lazım.
moral destek olsun diyorsunuz.
Çünkü yani bir de böyle olunca şimdi yanlış anlaşılmasın da bizim pek evimize de pek insanlar gelmek istemiyor. Yani daha doğrusu kimse gelmiyor desem birkaç komşumun dışında veya biz birilerine gittiğimiz zamanlar bir gittiğimiz zaman bizi bir daha çağırmıyor.
Hı.
Yani bu bir gerçek yani. Hatta arasak bile eyvah gene Ömer'le mi gelecekler düşüncesiyle insanın kafasında farklı şeyler var. Biz de ama bize gelmesinde daha Ömer de çok memnun kalıyor. Misafir geldiği zamanlar, hatta bir zamanlar misafir gitti arkasına ağlıyordu yani.
Öyle mi?
Evet, çok ağlıyordu yani. Gerçekten bunları ben şey yaptım yani.
Biz hep ziyarete geleceğiz inşallah Ömer'e.
Misafir gitti mi arkasına ağlıyordu yani.
Değil mi?
Niye gittiler diye, niye çok durmadılar diye. Ya biri geleceği zaman çok sevinir. Öyle bir şey de vardır Ömer'imizin. Bak şimdi bak Feridun amcasını ne kadar sevdi oğlum bak tabii ya. Bak ne kadar sarılıp sarım olur yani.
Bak Feridun amcası hediye getirdi ona, ona bakıyor
Böyle hocam işte.
Evet.
değil mi?
Ee, o zaman e, bu tabii ki sizin de suçunuz değil, Ömer'in de suçu değil.
Bunu açmayalım, sonra açalım. Anne alsın.
Bu gelen bir rahatsızlık.
Tamam mı?
Bundan başkasının rahatsızlık duyması da herkesin başına gelebilecek bir
Şöyle bakalım. Bak. Buradan. Burada.
Yani
rahatsızlık bu.
Bu çok güzel yapıyor.
mutlaka şimdi bu bir imtihan.
Ömer çok güzel.
Bir, evet.
Yani bu yani hani doktor hatası diyorlar, ben kimseyi hiçbir zaman bir doktoru suçlamadım.
Ama elimizi keser. Ömer'cim elimizi keser. Şöyle bakalım şimdilik.
Çünkü hani kaderim demek ki yazılmış, ben bunu yaşayacağım, bunu çekeceğim ben.
Tamam mı? Şöyle bak.
İşte on bir yıldan beri bu şekilde besliyoruz. Tükürüğünü çekiyoruz.
Tamam.
Yani bununla yaşamaya çalışıyoruz hocam.
Evet. Kesinlikle. Allah yardımcınız olsun.
Amin, amin.
Ha, evet, bugün de Feridun Bey geldi e, sizi ziyarete.
Ha, evet. Sağ olsun Feridun Bey e, sosyal medyadan görmüş bizi. Dedi ki ziyarete geleceğim. Çok mutlu ettiniz bizi yani, Allah razı olsun. Ben istedim yani böyle e, Feridun Bey gibi duyarlı arkadaşlar. Yani bizi ziyaret ederlerse yani bana verecek en büyük maddi manevi destek budur yani. Ben insanların yani evime gelmesini istiyorum. Gerçekten Feridun Bey bizi çok mutlu etti. Feridun Bey gibi böyle saygıdeğer insanların bizi gelip ziyaret etmesi. Dur oğlum, dur oğlum. Ömer'im bir dakika. Ha. Yat. Ha.
Evet Feridun Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Dur oğlum.
Vallahi ben Saffet abiyle <laughs> Face'te tanışıyoruz.
Şöyle. <laughs> Al oğlum.
Ee, Cennet Kuşu Ömer'imizle zaman zaman orada görüyoruz. İşte ee, Sarayköy'e anneannesinin yanına gidiyor. Orada görüyoruz. Dedim e, bu bayramda ilk önce dedim Cennet Kuşu Ömer'i ziyaret edeceğim dedim. Ona da güzel bir hediye yaptık böyle. E, kurban seti yaptık.
Ha bak, mama, oğlumun maması bu. Ha.
Hem hediyesini getirdim.
Allah razı olsun.
Değil mi Ömer?
Bak, oo, bak, bak Ömer Aktaş, bak, bak, bak.
Ha, ha.
Bak, bak gördün mü?
Hem hediyesini getirdim. Hem tabii bunlar bahane. Ee, Saffet kardeşimin dediği gibi. Ee, yani maddiyattan çok önemli şeyler var hayatta.
Evet, evet, evet. Allah razı olsun.
Ee, bunun e, bilincine biz varamıyoruz. Yani e, varıyoruz desek yalan söyleriz. Ee, İnşallah hepimiz de bunun bilincine varırız.
Ama
Ee, Saffet kardeşim ne diyor? Yani biz hiçbir şey beklemiyoruz, ziyaretimize gelin. E, biz herkesi ziyarete bekliyoruz buraya.
Allah razı olsun inşallah.
Ee, şeyler. Burada hiçbir beklenti olmadan böyle kalbimizden, yüreğimizden geldiği şekilde geldik. Ee, inşallah yani böyle ulaşabildiğimiz yere hep ziyaret etmek istiyoruz.
Allah razı olsun.
En doğru ziyaret buralar diye düşünüyoruz. Ee, şeyler. Allah Saffet abime razı olsun. Yani bunu e, Ömer'e baktığı için. Yani çok zor. Gerçekten çok zor. Yani e, biz sadece hikaye olarak şimdi bunu dinliyoruz.
Evet.
Başımıza gelmediği gibi,
Onu yaşayan biliyor tabii.
Evet. Ama Saffet Bey on bir yıldır e, aile olarak yaşıyorlar.
evet, yaşayan biliyor. Yani işte on bir yıldan beri hem yengem hem Saffet Bey bunu bakıyor. E şimdi bir, bir tanesi burada ayrılsa olmuyor. Yani görüyorsun işte.
Olmuyor. Ya birimizin başında durması lazım.
Yani mutlaka durması gerekiyor.
Yani kesinlikle.
Yani bizim yapmamız gereken işte e, sadece moral. Ha maddi manevi e, yardım yapılır mı? E, düşerse öyle bir şey mutlaka yaparız yani hiçbir şeyimiz olmaz. E, biz e, Türk milleti olarak ona yatkınız zaten.
Değil mi?
E, şeyimiz yok.
Toplumsal değerlerimiz de var böyle
Yani bazı
Evet, evet, evet.
yardımlaşma, sosyal yardımlaşma.
kişiler bizim örf ve adetlerimizi unutturmaya çalışsa da biz unutmuyoruz yani.
Şşş, Ali, Ali. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol.
E, unutmayacağız da e, bunu çocuklarımıza veya işte e, köyümüze, ailemize, herkese bunu hatırlatacağız.
Sakin ol. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Hangini istiyorsa işte fiyatları da yazıyor orada. sekiz yüz kırk liradan başlıyor. altı bin sekiz yüz lirada araba. Bir başkası olsaydı altı bin sekiz yüz liralık arabayı alırdı. Dedim ki kardeşim sekiz yüz kırk liralık arabayı alacağım ben. En ucuzunu. Ya abi niye böyle diyorsun? Ya o da benim işimi görecek ama bak, vatandaş demiyor ki ben sana bu arabayı alacağım demiyor.
Duruyor mu?
Hangi yok şey hangini istersen onu alacağım dedi. Ve sekiz yüz kırk liralık arabayı aldık. İşimizi görüyor. Hastaneye giderken oraya böyle arabanın bagajına koyuyoruz. Ömer'i hastaneye götürüyoruz. Tabii o da ihtiyaç yani çünkü yürümede sıkıntı olduğu için. Bak gördün mü? Feridun amca oğluma ne getirmiş? Bak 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 bak. Amanın da amanın. Aha. Açacaksın mı?
Alttan açacaksın Ömer.
Ha, Ömer buradan açacakmış bak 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 böyle. Bak hoppala gördün mü? Böyle böyle. Heh. Heh. Tabii bunu dediğim gibi günde iki defa pansumanı var. Onu anlattım size. Ayda bir bunu değiştirme şeyi var. Bu yine kendimiz değiştiriyoruz. Bunun eğitimini aldık. Bu şekilde.
Dur Ömer, dur Ömer.
Özlem tut çocuğu.
Kirlettin zaten, nereye gidiyor? <laughs> Balık gibi kayıyor Ömer.
Başladın mı?
Evet.
Çok fenasın.
Buyurun.
Şimdi, şimdi Ömer'i pansuman yapacağız.
Nereye kaçıyor? Şimdi bak her yer çiş olur.
Günde iki defa pansumanımız var.
Elini ver bana.
Bu yapmadan olmuyor.
Mahsus yapıyorsun değil mi?
Şu an ön hazırlığını yapıyoruz.
Ayak, ayaklarından tutar.
İşte sargı bezini, bandını hazırlıyoruz.
Otur şuraya.
Ah, aslan Ömer.
Seni çeşli seni.
Bu şekilde ön hazırlığımız var.
Aslında ben çıkmasam benim yerime siz tutsanız daha iyi olur burada.
Tutarım tutarım, fark etmez. Hiç önemli değil. Ben anne yapılmasını göstersin bana. Ha şöyle tutun diyeceksin yani.
Ya alt, aşağıya şey çıkmasın diye.
Tamam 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 şöyle değil mi?
Pansuman yapacağız. Günde bu işlemi iki defa yapıyoruz. Şu an ön hazırlığını yapıyoruz. Burada işte sargı bezlerini hazırladık. Bantlarını hazırlıyoruz. Şimdi burada iki çeşit bandımız var. Bir tanesi farklı, bir tanesi farklı. Yani niye farklı diye soracak olursanız. Şimdi birisini e, bazı bantlar çok kızargınlık yapıyor. Kızargınlık yapmasın diye bandı da özellikle seçiyoruz tabii. Burada işte alkolümüz var, batikonumuz var. Şimdi Ömer'in göbeğini pansuman yapacağız. Şöyle şimdi geçelim bu tarafa. Alkolle bunları ıslatıyoruz şu şekilde. Şöyle geldir biraz, geldir şöyle. Ha, ha.
Bunu günde iki sefer mi yapalım?
Günde iki defa yapıyoruz bu işi. Bunu yapmadığımız zaman burada bir kızargınlık oluyor. Şimdi bak şu an maşallah çok temiz. Açık da geldi şöyle. Şimdi görüyorsunuz çok temiz burası. Eğer bunu yapmadığımız zaman burada bir kızargınlık oluyor. Bazen apse de yapıyor. Onun için buna meyil vermemek için bunu şey tut, gergin tut. Bu şekilde. Tabii bu hortumu ayda bir defa değiştiriyoruz. Onu normal şartlarda hayır, evde bakım biriminin gelip değiştirmesi gerektiğini söylediler bana ama ben e, Pamukkale Üniversitesi'nin eğitimini aldığım için o işte kendim yapıyorum. Hani doktorlar boşuna gelmesinler, başka işlerle meşgul olsunlar, ne bileyim daha büyük işler yapsınlar diye. Biz bu şekilde şimdi biraz daha geldir. Bak şu an e, gastrostomi yeri çok temiz. Eğer bunu pansuman yapmadığınız zaman burası kıpkırmızı oluyor. Bazen burası daha kötü durum oluyor. Onun için bakayım. Dur oğlum bakayım. Aç ağzını. Ha. Tamam. Hadi şöyle hafif gel.
Abi çok mu şey?
Yok değil. Hop. Dur Ömer.
Allah, Allah sabır versin.
Ömer dur. Ömer dur.
Allah'ım sabır versin ya.
Azıcık daha asıl abi yukarı doğru.
Ben o çıkmayacak diye korktum da.
Çıkmaz. Çıkmaz. Şimdi Ömer'in kolunu bırak. Şunu tut şimdi şöyle. Ha, bastır şöyle. Ha şöyle. Ha. Çıkmaz çıkmaz. Onun içinde baloncuk var. Çıkma, ha, çıkmaması için bir şey var onun içinde.
Ha öyle mi? Tamam abi.
Tamam. Bırak şimdi. Tabii bu işlemi böyle hijyenik yapmak lazım. Aslında tabii bunu eldivenle yapmak lazım ama eldivenle bunu çalışmak biraz zor olduğu için işte bu şekilde yapıyoruz. Tabii önce ellerimizi bir güzel yıkıyoruz, dezenfekte ediyoruz bu şekilde. Şimdi bak hem Ömer'im rahatladı. Şimdi bu böyle sık sık yapmadım, bunun altı kaşıntı yapıyor. Hep kaşımak zorunda kalıyor burasını.
Bir saniye hadi.
Ya o ne diyordum?
Evet.
Bu tarafa da yapışıyor, o yana da yapışıyor.
Evet, şimdi bir gün oraya yani kızargınlık yapmasın diye bir gün orada bir gün bu tarafa. Evet, şimdi pansuman işlemimiz gerçekleşti.
Siz bunu günde iki defa tekrarlıyorsunuz.
Bunu, bu işlemi günde iki defa, değiştirme işlemini ayda bir defa yapıyoruz. Değiştirmeyi de kendim yapıyorum ama normal şartlarında e, evde bakım biriminden eve gelip bir doktor, bir sağlık hemşire, sağlık çalışanı değiştirecekmiş. Bana evde bakım biriminden öyle dediler fakat ben kendim bildiğim için onları çağırmıyorum. Kendim yapıyorum bu işi de. Evet. Biz Ömer için engelli arabası ihtiyaç oldu bize. Yani hastaneye götürürken e, dedik ki ya bize bir araba lazım. İki tane arkadaş eve geldiler ama ne yazık ki işte dur, dur oğlum dur şunu al çavuş. Televizyon var dediler. Yok işte doğal gazınız var diye araba almadılar ama daha sonra hayırsever bir vatandaş e, yine ihtiyacımızı giderdi.
İhtiyacınızı giderdi.
Allah ondan razı olsun. Ama ilk gelen kardeşler öyle söylediler.
Yani size bir doğalgazı, televizyonu lüks olarak gördüler.
Var olduğu için e, almak istemediler. Şekilde. Ama daha sonra bir başka arkadaş sağ olsun. İsmini de Mehmet olduğunu söylediler ama ben hiç kendisini görmedim. Yani almış yolladı, sıfır bir araç aldı bize.
Hı.
Yani araç derken Ömer'e, <laughs> Ömer cennet kuşumuz için, cennet kuşu Ömer Paşa için bir engelli aracı, araba yani engelli araba diyelim.
Evet. Ömer'e.
Hastaneye giderken tamam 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 senden bahsediyoruz, tamam tamam. Ha, tabii Ömer'in arabası var ya. Hani bindi gezdiriyoruz ya seni, ondan bahsediyoruz. Tabii ya. O ihtiyacımızı da Allah razı olsun gördüler.
Abi bu e, hani İncirpınar Parkı'na gittim gittim.
Heh. Pek sosyal yaşantımız yok ama evde de insan haliyle bunalıyor. Dışarı giderken ben önce gideceğim yere bir baştan bir gidiyorum. Yani orada elektrik alabileceğimiz bir yer var mı? Ben yirmi beş otuz metre bir kablomuz var. Bazen tuvaletlerden veya o parkların içinde kafe oluyor. Bazen elektrik vermiyorlar, onu da söyleyivereyim. Eskisar Parkı'nın ortasında bir şey var. Büfe var. Büfe bize elektrik vermedi. İstedik. Çünkü çocuğun aspire makinesinin çalışması lazım. Daha sonra güvenliğe söyledim. Ben güvenlik biz de veririz dedi. Ama tuvalete baktık. Tuvalette bir tane priz var. Prizden kablomuzu çektik. yirmi beş metre uzaklaştık. Ondan sonra gittik. İşte mak-, aspire makinemizi götürdük. Ondan sonra tabii bizim aspire makinesi şartı.
Aspire makinesi sürekli takılı kalması gerekiyor.
Giderken de aracımızda e, birçok kişi bilir bir invertör var. İnvertör aküden aldığı on iki voltta kendisi çalışarak,
Evet, kendi arabanızda çalıştırarak.
tabii arabamızda invertör var. İnvertör şöyle bir şey. Aküden on iki volt alıyor. Sonra kendisi çalıştığı için bize iki yüz yirmi volt elektrik veriyor. Onu da yine makinemizi arabaya koyarak yine Ömer'in aspire yaparak yani tükürüğünü, çünkü tükürüğünde boğulmaması lazım.
Evet.
Çünkü öyle bir şey dediler bize. Yani tükürüğünde boğulup ciğerlerine gider, tükürüğünü çekmeniz lazım dediler. Tabii biz bunu sürekli tükürüğünü çekiyoruz. İşte yine hayırseverlerin aldığı bizde evimizde altı yedi tane makine var. O odada var, bu odada var, burada var. Yani sürekli böyle aspire yaparak Ömer'i on bir yaşına kadar getirdik.
Bitti.
Ha diyeceksin ki e, nasıl oldu? Yani bana ilk söylenen şey bu çocuk bir ay yaşar yaşamaz dediler. Ben bunu anneye bile söylemedim. İnanın bak öyle. Çünkü yani şeyden e, Küvezden çıktığında bize öyle söylediler ama ömür veren Allah'tır.
Evet.
Kimse kimseye ömür biçemez. Bak Ömer'im on bir yaşına geldi maşallah.
Var.
Bu, ay ay aman ha.
Ah! <laughs> Ee, Ömer ne ettin?
<laughs> Bu hale getirdik Ömer'imizi maşallah. İşte bu şekilde.
Peki. Teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kalem mi?
Ömer'i biz aynı zamanda bir özel eğitim fizik tedavi merkezine de götürüyoruz. Orada tabii işte yürütmesiyle ilgili, yürümesiyle ilgili. İşte bunun ayakları çarpık, normal insanlar gibi değil. Şöyle şöyle bakıyor. Yani <clears throat> çok normal insan gibi yürüyemiyor. Yani normal bir insan rahat yürür. Bu ha yürümüyor değil. Yani yürüyor ama biraz sonra atıyor kendini. Burada kas zayıflığı da var. Orada işte kaslarını güçlendirme çalışması yapıyorlar. İşte merdiven çıkarttırıyorlar. Yerde süngerler var. Süngerlerin üzerine yürüterek hani çocuğun kaslarını güçlendirmesini sağlıyorlar. Bu şekilde. Ee, sonra işte biraz daha hani eğitim de var. Bu fazla böyle kafasını normal insanlar gibi bu şekilde tutamıyor. Hep kafası aşağıda olduğu için hocalara mesela bir şey gösterirken böyle yukarıda gösterir, kafasını yukarı kaldırsın diye. Yani bu tür, bu tür eğitimler de veriliyor buna. Özel eğitim. Tabii oradaki masrafları devlet karşılıyor. Yani oraya bizimle hiçbir alakası yok. Milli eğitime bağlı bir okul.
Evet.
Ee, oraya Ömer'i e, haftada iki defa götürüyoruz. Servis gelip evden alıyor ama ben tabii serviste götürmüyorum. Çünkü serviste aspire makinesi yok. Aynı yere geleceğiz.
Makine. Ceyran yok, elektrik yok.
Ha, yok. Ben kendi aracımla götürüyorum. Kendi aracımla getiriyorum. Normal şartlarda servis geliyor ama tabii biz serviste gidemeyiz çünkü bahsettiğim gibi arabamızla gidiyoruz. Ben Ömer'i arkaya koyuyoruz. Makineyi çalıştırıyoruz. Ömer'in ağzına aspire makinesi sokuyorum. Tükürüğünü çekerek oraya gidiyoruz. Orada yine işlem yapılırken yine ben içeride. Makine yine yanımızda.
O, o makine yedi gün yirmi dört saat takılı kalıyor.
Tabii bak şimdi hocam bak, değil bak kaç tane makine var. Bizim hayatımız aspire makinesine bağlı. Yani o tükürük çekilecek. Çünkü bak ben hemen yuttum. Birikti yuttum.
Ama o yutamıyor.
Ama yutamıyor. Şimdi biriktiği zamanlar ha böyle oturursa aşağı akıyor. Yani üstüne akıyor.
Düşmüyor.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Nerede sıkıntı var? Günde normal bir insan bir günde bir kıyafet değiştirir. Biz günde Ömer'in on defa on beş defa kıyafetini değiştiriyoruz. Ya bir de bu da var ya. Şimdi çamaşırı çok yıkanıyor. Ne bileyim yani şey çok, sirkülasyon çok oluyor. Ama yattığı zaman çok riskli. Mesela az önce gördüm hep yattı değil mi? Yatınca yani aspireyi çek ağzından bir de biriktiği zaman biraz sonra ciğerlerine bir de hırıltı çoğalıyor bir defa. Şimdi o da var yani. Ciğerlerine gittiği zaman nefes almada zorluk çekiyor. Hırıltı çok oluyor. Böyle bir şey de yaşadık. Biz tabii aynı zamanda Covid'de geçirdi Ömer.
Öyle mi?
Tabii tabii. Yani biz hepimiz Covid geçirdik.
Ha.
Ailece Covid'e yakalandık. Ömer çok şey atlattı yani ağır atlattı. Yoğun bakımda yattı on gün. Yani ya, ha, yaşamla e, ölüm arasından çizgi, ince çizgide Ömer ince çizgide gitti geldi yani.
Ha tamam okudum abi ben okudum okudum.
Ben serviste yattım. Ömer yoğun bakımda. Anne de evde. Üçümüz de tedavi gördük. Ha tabii burada sağlık müdürü çok saygıdeğer Berna Hanım var Denizli'nin. O Allah razı olsun yani Allah öyle insanların sayısını arttırsın. Bize çok faydası oldu yani. Yani Covid'e yakalandık dediğimiz an hemen ambulans gönderdi. Önce önce Ömer'i aldılar hastaneye yatırdılar. Hatta ben dedim bile Berna Hanım'a ya hocam e, yani bir gün sonra gitsek olur mu? Bu işin bir gün sonrası olmaz dedi. Önce Ömer'i yatırdık. Bende de ağırlaştı bir defa. Ben dedim ya ben de kötü hissediyorum kendimi. Bir gün sonra ben de gideyim dedim.
Yarını yok bu işin dedi. Bir ambulans da bana geldi. Beni de götürdüler. Hepimiz tedavi gördük. Çok sağ olsun kendisi. Ama biz atlattık elhamdülillah. Yani üçümüz de Covid'i geçirdik.
Çok geçmiş olsun.
Yani ama Ömer için hiç kimsenin umudu yoktu yani. Çok kişi hani gider dedi. Ama hep diyorum ya yani kader yani. Kimse kaderini kendisi yazmıyor. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Bak Allah gene bize bağışladı. İmtihanımız devam ediyor cennet kuşumuzda.
O çarşafı alıver, o çarşaf çişli.
Bu mu?
Hı, çarşafını topla.
Alayım ben. Tam sadece çarşafını topladım.
Aha, ben onu makineye atayım, şu tarafa koy.
Tamam. Heh. Hatta şey yaparak Ömer Bey.
Anneciğim, kolunu ver bana. Hadi. Hadi kolunu ver. Hadi anneciğim. Kalk, ver elini, ver elini. Aferin benim. Hadi.
Ya.
Suyun gibi kaynattık galiba.
Ha, öyle mi?
Aa, cici oldu benim oğlum.
Şimdi Ömer'e günde sekiz beslemeyi mütakip yirmi defada ortalama su veriyoruz. Çünkü ağızdan hiçbir şey almadığı için özellikle bu sıcak havalarda biz tabii susadığımız zaman vücut istiyor ama Ömer bunu bilmediği için istemiyor. Tabii biz bunu vermek zorundayız. Şimdi gördüğünüz gibi Ömer'in yüz cc suyunu veriyoruz. Bu işlem günde ortalama yirmi defa direkt mideye gastrostomiden basarak suyunu verdik şimdi. Çünkü ağız yoluyla hiçbir şey alamıyor. Elhamdülillah.